Denizin içine şöyle üzülecek gibi şeyler var. Ha işte oradan balık
Sonra balık var işte.
Zıplıyor bak. Ne ya?
Baba baba.
Balıklar zıplıyor, kargalar alıp gidiyor.
Baba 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 ne güzel.
Baksana.
Gerçekten bak bak bak. Bak orada hemen bak bak bak.
Bak zıplayanları gördün mü? Şiş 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 şiş. Bak sürüyle nasıl gidiyor.
Gördünüz mü? Balıklar orada hemen hazır. Şş, bayağı bir balık var. Güzel bir balık var orada. Kenarda hem de. Aldılar mübarekler şeylerini. Sikatlarını. Bak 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 bak. Bak değil bak bak gördün mü bak.
Şimdi bu tarafa doğru geliyor.
Bak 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 bak. Gelen balıklara bak. Gördünüz mü bak.
Doğru düzler.
Gelen balıklara bak. Bak yüzünü yüzde yüzüyor bak.
Niye onlar çıktılar ki?
İşte ufak balıklardı onlar. Suyuyla gezen küçük balıklardı onlar.
Şuna bakar mısınız? Şuradaki kişi kuş oraya.
Şeyler bak. Gezerken yapıyorlar ya. Oo! Bak yine tekrardan geliyorlar.
Baba yine geliyorlar bak. Kuşlara bak.
Balık nasıl şey yapıyorlar ya? Ne yüzeyciler acaba? Balık değil aslında. Şimdi yüzerken Hı hı.
Kırlangıç olabilir ya. Kırlangıç. Ya da şahin.
yüzerken bak üzerinden gidiyor ya, o da şey yapıyor.
Aslında benim benim kuşu burada salmak lazımdı. Gittik. Domates bahçesinin önüne.
O zamana kadar zor tuttum seni. Ta ne zaman da bırakalım bırakalım diye.
E bırakalım bir an önce sen dedin bırakalım diye.
He ben dedim ben. Bütün kötülükler.